Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G'de kasma sorununu düzelt düzelteceğiz. Şimdi G F X Tool'u indirip açın. Ee, Global P U B G yapın. Ee, ilk ayar kö-, iyi, kötü telefonlar olan default, iyi telefonlar olan, e, ekranda gördüğünüz gibi yapın. Ee, ben şöyle yapıyorum. Grafikleri, e, kötü telefonlar olan So Smooth, iyi telefonlar olan H D yapsın. Ee, ben de kararsız kaldım hangisini yapma. altmış F P S yapın her bir telefonda. Kötü telefonlar olan Disable yapsın, iyi telefonlar olan iki X yapsın. Stylus, e, Colorful istediğinizi seçin. E, low yapın. Aslında ekranda yanlış seçmişim text quality. Siz, e, başka yapın. İşte gördüğünüz gibi reklam çıktı yine. Run game yapın. Ve, e, gördüğünüz gibi sayfa sizi P U B G'ye yöne, e, yönlendiriyor. Şimdi açılıyor.
Ee, şimdi o ayarı göstereceğim sizlere. Yazıların güzel, e, yani kaliteli çıkma ay- ayarlarını. Evet. Aynı uygulamaya gidiyor, giriyoruz yine. Ee, Global P U B G'yi seç- seçiyorsunuz ee, ve Texture Quality istediğinizi yapın. Ee, yani istediğinizi seçin. Ultra da seçebilirsiniz. Bu önemli değil ama ben medium seçtim. Yine oyuna giriyoruz. Gördüğünüz gibi kaliteli. Şimdi ben e, susuyorum. Buralarda biraz oynayacağım.
Evet, şimdi bana bir e, abone borçlusunuz ve like borçlusunuz. Şimdi hoşça kalın. Bye.